Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Dream League Soccer iki bin yirminin Galatasaray modunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, en yüksek oyuncularım Ronaldo, Falcao, Messi, Ziyech, Muslera, Ramos, Mbappe, Benzema, De Bruyne, Mertens, Neymar. Evet arkadaşlar, e, şimdi Ronaldo sakat olduğu için yerine Son'u aldım. Şimdi maça gidiyoruz arkadaşlar. Ben deplasman olacağım. Karşı takım ev sahibi olsun arkadaşlar. Başlıyorum.
And we're off. This should be an entertaining game. Oh, that's a rash challenge there.
Evet arkadaşlar, Falcao topu aldı. Şimdi Messi'ye gönderdi.
It's with the striker.
Messi tekrardan Falcao'ya gösterdi.
Oh, it's a clear chance, and he's scored!
Falcao gol.
His teammates swarm him, and rightly so.
Radamel Falcao'dan süper bir gol arkadaşlar.
Great stuff. Here's a replay of that great goal. And we're back underway, but how will this team respond? This player is taking on the opposition. Poor attempt to win the ball. Now, this could be costly. The shot's on, shoots, and they've equalised.
Maç, maç bir bir oldu arkadaşlar.
And that is a fantastic goal.
Bir şey olmaz ama bunlara fark atacağımızı düşünüyorum.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game. Ziyech. Striker's ball. Sends it long.
Şimdiden süper bir oyun oynadık arkadaşlar.
And it's opened up here.
Falcao uzaktan çekti, bir tane daha gol.
Well taken goal. Oh, what a stunning goal here as he finds the back of the net with ease.
Radamel Falcao. Evet arkadaşlar, golü izleyin. Uzaktan güzel bir şut çekiyor.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway. Not a good tackle at all.
Ama serbest vuruş.
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Sondu galiba oyuncumuz, tam göremedim de.
Good catch by the goalkeeper.
Muslera.
He chooses to throw this one out.
Muslera topu Ziyech'e verdi. Ziyech hızlı bir vuruş yaptı.
The ball's clear. Well cut out.
Top Messi'de. O karşı takım aldı.
Well cut out.
Messi almaya çalışıyor.
Oh, a very badly timed challenge.
Tekrar bir serbest vuruş arkadaşlar. Ama kart göstermediler.
This is Rodrigo. He failed to connect with that tackle.
The shot's on. Well taken by the goalkeeper.
Muslera.
The keeper opts to throw this one out.
Tekrar süper bir kurtarış yaptı. Top Benzema'da. Benzema ileri doğru attı. Top Falcao'da.
Here's Falcao.
Falcao pas veremedi arkadaşlar. İlerliyorlar.
Great technique. This is Rodrigo. Not a good challenge.
Tekrar serbest vuruş.
Great chance here. Here's the shot. And the keeper really glad that wasn't on target.
Gol yok arkadaşlar. Ucuz kurtulduk.
I'm not sure he'd have got to that. Ziyech.
Ve top Messi'de.
Messi.
Kaleciyle karşı karşıya Messi gol.
He must score. Shoots. His teammates swarm him.
İlk yarı maçı üç bir yaptık arkadaşlar.
And rightly so. Great stuff. It's three goals to one now. Great first half here. Some fantastic goals.
Oynamadı onlar üstün ama onları gene de geçeceğiz arkadaşlar.
Some positive words from the manager. And we'll be back after the break. The game is three one. Can the training team close the gap in the second half?
Benzema hızlı bir vuruş yaptı. Top Messi'de.
Striker's ball.
Messi Falcao'ya gönderdi.
Here's Falcao.
Falcao. Falcao karşı, kaleciyle karşı karşıya.
What a chance! Has a crack. There's literally no stopping him today.
Gol. Direkten gole girdi maç dört bir arkadaşlar.
He's got his hat-trick.
Dakika elli gol dört.
He keeps adding to his team's tally. It's becoming a rout. Oh, determined challenge there.
Falcao top aldı. Messi. Top Messi'de arkadaşlar. Messi Neymar'a attı.
Good ball.
Sarı kartlı Neymar. Sonunda sarı kartlı arkadaşlar.
Neymar.
Top Falcao'da arkadaşlar. Oh, Falcao değil, son alıyordu.
Really well played.
Sonra topu aldılar.
Oh, that's a rash challenge there.
Son serbest vuruş yaptı arkadaşlar.
It's his second yellow.
O kırmızı kart.
He's off.
Son oyundan atıldı arkadaşlar.
And the manager's making a change here. They're winning. They need to defend well here. Lovely passing here. Gomez.
Top aldık arkadaşlar.
They have the ball again. And that's a throw-in.
Tabii arkadaşlar.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Mbappe taçı kullandı. Ramos. Ramos hızlı bir vuruş yaptı. Oradan bu yine bu yine de Falcao'ya kafa pası verdi arkadaşlar. Falcao topu tuttu.
This team look eager for more goals.
Messi'ye attı. Messi. Messi ilerlerken topu aldılar.
It's looking likely they'll get them. Oh, that's a foul.
Sonra Falcao,
And the manager's making a change here.
oh, Farina Oliveira benim eski oyuncularımdan arkadaşlar.
That's nicely played. Well cut out.
Not a good challenge.
Serbest vuruş tekrardan.
He looks hurt down there and he's in some pain. Always sad to see a player go off injured. Hope he recovers soon. Well, he's certainly made the goalkeeper work. He's unlucky not to score. And that's into the box. Oh, it's a clear chance. Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
O Muslera son anda Sergio Ramos'a verdi.
Ramos finds safety.
Ramos Falcao'ya, Falcao boşa attı.
Here's Falcao.
Evet, ilerliyoruz. Kaleci de uzaktan geldi. Kaleci vurdu. Top bizim takımda Neymar'da. Neymar Falcao tekrardan pas verdi.
Here's Falcao.
Falcao Messi'ye pas attı.
Messi.
Messi, Messi, Messi. Messi ilerliyor.
Is this the moment? Oh, here's Messi.
Messi gol. beş bir arkadaşlar.
Well-worked goal. Great finish. The manager will be really pleased with finishing like that.
İnşallah altıncı golü de atabilirim arkadaşlar.
He'll do wonders for his confidence too.
Bundan önceki videomda eski hilesiz moddaydı arkadaşlar.
Santana. Dangerous tackle there.
Bu, bu mod hileli arkadaşlar. O videomda daha kötü oynadım, kendimi çok geliştirdim.
Striker's ball.
Daha az gol atmıştım o videomda.
Well intercepted.
Benzema topu almaya çalıştı.
That's a bit cynical, really.
Serbest vuruş.
It's going to be a free kick, and the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Kart tekrardan vermedi arkadaşlar.
Striker's ball.
Evet, top bir yine de bir yine attı. Falcao, Falcao Messi'ye kafa pası verdi.
And the referee blows for full time.
Ama maç bitti.
A big win for this team and some great goals.
beş bir yendik arkadaşlar.
The manager will be pleased. He's led by example today, and that's why he's the team's captain and today's man of the match.
Evet, Messi'nin iki golü var. Falcao'nun üç. Falcao hat-trick yapmış. Arkadaşlar altmış beş altmış dokuz lira altın alarak çıkıyoruz. Bu arada puanlamalarda biz yirmi beş puanla birinciyiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Ronaldo, Ronaldo'yu aldık arkadaşlar. Şimdi doksan sekizlik oyuncularımı da yükseltmeye çalışacağım arkadaşlar. Önce Messi ile Ronaldo'dan başlayalım. Önce şunu sarı kartını iptal edelim arkadaşlar. Şimdi Messi Messi'yi geliştirelim arkadaşlar. Kondisyon olarak kondisyonunu yükseltmek yerine ofansifini yükle, yükseltelim arkadaşlar. doksan sekiz beş bu şeyde başka yükseltme yapamayacağım arkadaşlar. Çünkü en fazla üç kere oluyor. Bu yazıda gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Lütfen videoma abone olup like atmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere.